Merhabalar, Romanya'da haftanın özeti programına hoş geldiniz. Yine size elimde gündemlerimle karşınızdayım. Üzücü iki haberle başlayacağım. Daha doğrusu iki önemli şahsiyet Romanya'da. Birisi spor dünyasında efsane sayılabilecek bir isim. Birisi de sanat dünyasından, tiyatro dünyasından önemli bir isim. İkisi aynı gün dün hayatını kaybetti. İvan Patzaikin'den bahsediyorum. Belki benim gibi yaşı yetişenler duymuşlardır. Bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde sıkça duyduğumuz bir isimdi. Çok sayıda toplam 30'a yakın şampiyonluğu var. Bunların içinde dünya şampiyonluğu var, olimpiyat şampiyonluğu var, Avrupa ve çeşitli uluslararası turnuvalarda kayak kanodaki efsane isim İvan Patzaikin dün hayata gözlerini yumdu. Bu büyük bir kayıp oldu spor dünyası açısından. Ve diğer ikinci isim ise İon Caramitru. İon Caramitru da bu oranın tiyatrosunun duayen isimlerinden bir tanesi. Yani en ünlü isimlerinden belki ilk üç arasındadır. O da 79 yaşında hayatını kaybetti. Her ikisinin de son dönemleri hastanede geçti. Sağlık problemleri nedeniyle ve dün aynı gün içerisinde bu iki isim hayatını kaybetmiş oldu. Dolayısıyla hani Romanya'da hem spor dünyasının hem sağlık dünyasının yasta olduğunu söylersek yalan olmaz. Ama hayat devam ediyor. Bakalım diğer gündemlerimiz ne? Sizlere seçtiğim diğer gündemler. Tabii ki okul mevsimi geldi. Romanya'da okullar 15 Eylül'de açılıyor. Eylül ortası Romanya için eğitim sezonu başladığı bir tarihtir. Son hazırlıklar yapıldı ve yeni bazı önemli kararlar alındı. Bunlardan bir tanesi okulların çevresinde maske takmak zorunlu. Okul ve eğitim kurumları, kurslar vesaire. Bunların etrafında 50 metre çapındaki çevresindeki insanlar yaklaştığınız zaman okullara 50 metre maske takmak zorundasınız. Bu hani okula çocuğunu almaya giden, bırakmaya giden veliler için daha önemli bir husus. Böyle bir trafik oluşuyor çünkü okul başlangıcında ve bitişinde. Bu trafikte bulaşı önlemek amacıyla alınmış bir tedbir. Onun dışında binde 6'ya kadar, bu geçen yıl binde 3'tü, artık şimdi binde 6'ya çıkarıldı. Binde 6'ya kadar enfekte oranının yükselmesine tolerans gösteriliyor yüz yüze eğitim için. Binde 6'dan sonra özel okullar yüz yüze eğitime devam edebilecek kendi istekleri, seçimleri doğrultusunda. Ama devlet okulları binde 6 enfekte oranını gördükleri zaman online eğitime geçecekler. Şu an için sistem bu şekilde başlayacak. Bu arada da okuldaki öğrencilerin, 12 yaş üstü öğrencilerin aşılanması ile ilgili de Biraz böyle özel bir kampanya mı desem, özel bir çalışma mı desem buna hazırlanılıyor. Çünkü son bir haftada hastaneye yatırılan, koronavirüs sebebiyle hastaneye yatırılan çocuklarda bir artış var ve son rapora göre de bunlardan iki tanesi yoğun bakımda. Dolayısıyla hani bu noktada biraz daha velileri dikkat etmeye zorlamak istiyorlar anladığım kadarıyla ve belki bu noktada biraz daha aşıya daha teşvik etmek daha önemli olduğunu vurgulamak istiyor olabilirler. Bu arada da geçen hafta bahsetmiştim küçük bir detay olarak. Bu haftada bu sefer Romanya'da sahte aşı sertifikası veren, sahte aşı kağıdı veren doktorlar gündeme gelmiş oldu. Romanya'da da maalesef aşı ile ilgili bir çekimserlik var. Aşıya mesafeli duran insanlar var. Önemli bir kitle bu. Yani azımsanmayacak bir kitle. Bu durumda da tabii ki birçok noktada aşı gerekli ise insanlar bu sefer hem aşı olmayıp hem de bunun gibi sahtecilik yollarına gidebiliyorlar. Bunun talebi olunca mecburen artık doğal olarak arzıda oluşmuş oluyor. Bu konuda otoriteler yer yer bu türlü usulsüzlükleri ortaya çıkartıyorlar. Bu noktada herkesi galiba sorumlu olmaya davet etmek gerekiyor. Siyaset gündemine geçelim. Çok enteresan bir hafta geçiriyoruz şu anda Romanya'da hükümet açısından. Romanya'da bir hükümet var. Sağ iki, liberal iki parti arasında kurulmuş bir koalisyon bu koalisyon. Koalisyonun küçük ortağı geçen hafta bir projeye imza atmadığı için bir bakan büyük ortak tarafından bir bakıma dışlandı. Yani kendi içinde bir anlaşmazlık oldu diyeyim ben buna en kısa şekilde. Ve bir bakan görevden alındı. Bunun üzerine o bakanın ait olduğu küçük parti dedi ki tamam öyle, madem siz bakanımızı görevden aldınız, biz de size gensoru veriyoruz ve hükümetin küçük ortağı hükümet aleyhinde bir gensoru vermiş oldu. Bu gensoruyu da geçen seçimlerde, Aralık'ta yapıldı seçimler, sürpriz olarak meclise giren sağ popülist bir parti var. O parti de hemen destekledi. Dedi ki tamam biz de bunu destekleriz. Bir de sosyal demokratlar var ana muhalefette. Onlar da dediler ki biz size katılmıyoruz. Kendimiz ayrı gensoru vereceğiz. Dolayısıyla şu anda Romanya'daki liberal sağ hükümet bu hafta bir kıskaca alınmış durumda ve bu hükümet iki tane gensoru önergesiyle çarpışacak. Bir tanesi kendi ortağının vermiş olduğu bir gensoru önergesi. İkincisi ise ana muhalefetteki Sosyal Demokrat Parti'nin vereceği gensoru önergesi. Tabii bu her iki gensoru önergesinin meclise nasıl gündeme alınacağıyla ilgili de bir türlü uzlaşma sağlanamıyor. Dün akşam, bugün sabah yapılan toplantılarda uzlaşma bir türlü sağlanamadı. Böyle bir inatlaşma hali gözleniyor parlamentoda, siyasette. Tabii Cumhurbaşkanı mevcut şu andaki hükümeti desteklediği için, yani onun da biraz zorlamasıyla, tabiri caizse teşvikiyle, ısrarı teşvikiyle de kurulduğu için Cumhurbaşkanı bugün Başbakanı saraya davet etti, Cotroceni Sarayı'na. Bakalım Cumhurbaşkanı ve Başbakan arasındaki görüşmede bu buzlar eritilebilecek mi? O sağ koalisyondaki iki parti arasındaki buzlar eritilebilecek mi? Yoksa o gensorular çarpışması devam ederse durum nereye kadar gidecek? Biz de izleyeceğiz ve bunu sayfalarımızdan sizlere duyuracağız. Bakalım, yani durum böyle ilginç bir hale dönüştü şu anda Romanya siyasetinde. Ekonomiyle alakalı, emeklilerle alakalı bir bilgi vereyim. O da dikkatime çarpan, dikkatimi çeken bir gündem olduğu için. 65 yaş üstü olup da, yani emekliler, 65 yaş üzeri emekliler eğer piyasada bir iş yerinde çalışıyorlar ise hükümet o emeklilerin emekli maaşlarına zam yapmama kararı aldı. Dedi ki siz zaten biz size bir maaş veriyoruz, siz bir de tutup bir yerde çalışıyorsunuz, sizin bir ikinci geliriniz var. Dolayısıyla biz sizin maaşlarınıza artık zam yapmayacağız dedi. Tabii bu da yani hükümetin artık nerelerden kaynak bulacağına ilişkin, kaynak bulma telaşına girdiğine ilişkin bir fikir sizlere verebilir. Bu da bir ekonomi gündemi olmuş olsun. Afganistan gündemi Romanya'da devam ediyor. 15 kişi Afganistan'dan, geçen hafta da bahsetmiştim. Bu hakim, savcı, öğrenci, gazeteci gibi mesleklerden 15 kişi Afganistan'dan Pakistan'a karayoluyla, Pakistan'dan da Romanya'ya tahliye edildiler. Böyle bir çalışma oldu. Bu konuda yine sınırlı sayıda Romanya'nın Afganistan'dan Afgan vatandaşı, bunlar bu bahsettiğim 15 kişi Romanya vatandaşı değil. Afganistan'dan bu meslek gruplarına ait ve risk potansiyelinde bulunan, yani risk altında olduğu düşünülen bu tür insanları böyle parça parça, ufak ufak miktarlarda getirmeye devam edeceğini öngörebiliriz. Bu konuda geçen haftada bir açıklama yapılmış idi. Meteorolojiyle devam edelim. Hava durumu nasıl? Havalar evet gözle görülür biçimde serinledi. Ama yarın çarşambadan itibaren de hafif hafif yağış bekleniyor. Ülkenin kuzey doğusunda 15 derece civarında, batısında ise 30 derece yakın bir hava sıcaklığı öngörülüyor ortalama. Yani yine mevsim normallerinin altında, fakat biraz daha hafif yağış olacağını öngörebiliriz hava durumu olarak. Bir de spordan bir haberle ve haber verelim her hafta olduğu gibi bültenimizin sonunda. O da Romanya milli takımı Liechtenstein'i 2-0 yendi. J grubu Dünya Kupası maçı eleme gruplarında J grubu maçında Çarşamba günü de Kuzey Makedonya'ya konuk olacak. Bakalım orada şu anda 3. Romanya. Bakalım orada nasıl bir sonuç elde edecek. Bu da bizim spor gündemimiz olsun. Bir parantez olarak belki Hagi'nin Florya'da eski takımı Galatasaray'la yapmış olduğu özel maçı da burada küçük bir parantezle zikretmiş olalım. Hagi'nin öğrencileri 3-1 maçı kazanmış oldu. Hagi de yıllar sonra Florya'ya bir teknik adam olarak gitmiş oldu. Onun için de bir tabii ki bir nostalji olmuştur. Spor haberleriyle de bu şekilde bu haftanın gündemini tamamlamış olduk. Sosyal mecralarımızdan, web sayfamızdan gelişmeleri takip edebilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Hoşça kalın.